Arkadaşlar bekleyin.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Bekleyin.
Hızlıca.
Elif Gül nereye gidiyorsun?
Boyama düştü.
Boyan mı düştü?
Evet.
Hadi al bakalım.
Kalemi düşmüş. Hızlıca boyuyoruz. Boyamaya devam ediyoruz. Böyle benim Türk bayrağım bitmek üzere.
Evet, çok güzel devam edebilirsin.
Orada Türk bayrağını çok az taşırmışım. Başka hiç taşırmamışım.
Hı hı.
<laughs> Böyle bu yıldızın içine de falan gelmiyor.
Kuşlarını hangi renk yapacaksın?
Ne, karga mı kuş mu?
Kuş. Aslında güvercin sanırım ama
Ben güvercin yapacağım.
Arkadaşlar ben de kuş.
bence biri beyaz kalsın, birini de mavi yapalım mı?
Arkadaşlar ben
Aklıma çok güzel bir şey geldi.
kuşları var mı?
Ben öyle yapacağım.
Nasıl?
Bunun mavi var yapacağım.
Çok güzel bir şey geldi. Sürpriz olsun.
Mavi mi yapacaksın?
Evet.
Sürpriz olsun.
Hadi başla yapmaya o zaman.
Annem mavi deyince aklıma çok güzel bir şey geldi.
Bekle.
Onu yapacağım. Sürpriz olsun.
Çok merak ettik şu an.
Neyse, göreceksiniz.
Yani birazdan.
Evet, bitireyim, göreceksiniz.
Birazdan göreceğiz. Ay benim de canım boyama yapmak istedi ya. Keşke kendime de çıktı alsaydım.
Barışını yaptım.
Ne yaptın?
Bekleyin. 2 dakika daha bir şey yapacağım.
Barışını yaptım.
Şöyle bunu şey alalım. Şuraya boyayayım. Sonra şuraya da boyayayım. Göstereceğim. Hızlıca. Şöyle. Hızlıca bitirmeye çalışıyorum. Hızlı bitirelim ki <laughs> şey olsun.
Desteğimiz tam olsun.
Evet.
İnşallah Gazze'ye de Rabbim yardım eder.
Bunu gönderecek miyiz bu resmi?
Yok. İnşallah Rabbim Gazze'deki çocuklara da yardımcısı olsun.
Gösteriyorum, hazır mısınız?
Evet.
Şöyle ilk önce mavi alıyoruz.
Evet.
Sarı ne? Sarı kurşun.
Kurşun sarı burada var.
Ucu açık değil.
Burada turuncumsu var birazcık.
<laughs>
Turuncu ve sarı karışımı.
Neyse, bunların ikisini aldım. Tamam.
Bunun ucunu da boyayabilirsin ama bak görünüyor vardır yani. Şuraya dene istersen. Ya da arkasına dene. Labu şeyi ver, labubuyu ona deneyelim.
Nerede?
Arkasına.
İkisini.
Arkadaşlar
Bak boyuyor.
bir
Ya ben bunu yapacağım.
şey.
Şimdi göstereceğim.
Evde şey yapmıştık.
Gözler
Ne yapmıştık?
Adı neydi?
neydi?
Neyi düşünüyorsun Elif Gül?
Bunu ben
Merkeze diktik.
Ay bugün Elif Gül'e dönen şeker aldık. Dönen şekerde shorts videosu paylaştık hatta, gördünüz mü?
Ama kırıldı.
bilmiyorum.
Kırılmadı, yediniz bitirdiniz.
<laughs>
Kırıldı, kırıldı.
Şeker mi kırıldı?
Evet.
Ha şu minnacık şekeri kırılmıştı ama çok küçüktü.
Evet. Evet, devam edelim.
Kim geldi Sahra?
Baba. Babişko.
Babişkom.
Babişkoları geldi, babişkoları.
Nasıl oluyor?
Çok güzel devam ediyorsun.
Oh my God.
Şöyle.
Bakın, bakın.
Benim kuşum.
Olmadı.
Olmadı mı?
Benim kuşum mavi ve sarı.
Ne dedin sen az önce Elif Gül?
Oldu.
Oldu. Aa. Elif sen boyamaya devam et Sahra. Elif Gül sen ne dedin az önce?
Şey. Yere düştü yine.
Oh my god diyor ya. Şapşik.
Arkadaşlar ben sarı ve mavi yapıyorum.
Oh my God.
Güzel oluyor mu?
Niye bir Fenerbahçeli misin?
Boşver.
<laughs> Sahra sen hangi takımlıydın ya?
Kuşumun canım öyle. Beşiktaş.
Duyamadık.
Beşiktaş!
Beşiktaşlısın. Harika.
Annem de Beşiktaşlı.
Baban?
Babam Galatasaraylı.
Babası çok ısrar etti Galatasaraylı ol, maça götüreyim seni diye. Ama bu tam bir fanatik Beşiktaşlı olduğu için takımını tabii ki de ne yaptı?
Ama
Satmıyor.
Yok, yok.
Satmadı.
arkadaşlar aslında ben Fenerbahçe'yi tutuyordum. Ama sonra da takımımı değiştirdim.
Neden Fenerbahçe? Fenerbahçeli olursan çok üzülürsün annem ya. Fenerbahçeliler hep üzülüyor. <laughs>
Ben Fenerbahçeliydim.
Evet.
Elif Gül sen hangi takımlısın?
Abim
Ben Beşiktaş.
Beşiktaş. Oo, alkışlıyoruz. Ama biriniz de Galatasaraylı olun yani. İkiniz de benim takımımı tutuyorsunuz. Baba tek mi kalsın?
Arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim.
Hayır.
Bir şey daha söyleyeceğim. Benim abim Efe, o Beşiktaşlı, ay Fenerbahçeli.
Ay
Evet.
Tamam mı?
biraz taşıdım.
Sonra ben onu görünce Beşiktaşlı,
Fenerbahçe.
Fenerbahçeli oldum. Ama sonra sen baktım şeylisin, Beşiktaşlısın.
Beşik.
Sonra ben de takımı değiştirdim.
Arkadaşlar.
Sonra şey oldum.
Arkadaşlar. Benim
Beşiktaş oldum. Sonra da o da sürekli beni ikna etmeye çalıştı.
arkadaşlar.
Ben ikna olmadım yani.
Artık olmadı mı?
Arkadaşlar.
Evet.
Efendik Elif Gül.
Benim topum parkta kalmış. Parkta onun içine düşmüş.
Evet, başkasının bahçesine düştü.
Evet ve oradan da almışlar.
Ve bahçeden de başkaları almış Elif Gül'ün. Neyliydi topun? Elsalı mıydı?
Barbie, Barbie, Barbie,
Eşeği.
Barbie'li miydi?
Barbie.
Evet.
Hello Barbie'li.
Biraz taşıdım.
Taşırdın mı biraz? Tüh.
Bayağı taşımışlar. Ne küçücük.
Olsun. Yaşı kadar.
Benim şeyim bayağı var. Kuşum bayağı yaptım. Ama benim kuşum bayağı yaptım ama çok fazla yapamadım. Devam ediyorum.
Kafası bence bu kadar yapayım.
Bir tanesi.
En güzel olur.
Bir tanesi şimdi.
Bence de güzel gidiyor.
Çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben bayıldım kendi kuşum.
Burayı mavi mi yapacaksın?
Evet.
Yani deniz mavi olur ya hani.
Ben şimdi mavi
Mavi yapacağım ben.
Bu değil mi?
kırmızı yapacağım.
Bu evet ama böyle.
Ha tamam. Ben sana buradan destek atayım birazcık. Sen kuşlarını boya, ben de burayı boyayayım. Olur mu?
Hı hı. Böyle.
Çünkü hırçın denizlerde gidiyor filo gemileri. O yüzden biz de denize biraz sinirli ve hırçın çiziyoruz.
Arkadaşlar yarın biz gemiye bindik, uçağa bindik.
Gemiye de bindik, uçağa da bindik biz değil mi?
Evet, videolarımızda zaten var bunlar.
Ama şeye bindik.
Neye bindik?
Helikoptere binmedik.
Helikoptere binmedin mi?
Evet.
Ya.
Aa, oradan nasıl eksik kaldık Elif Gül? Hemen helikoptere de bindirsin baba seni. Bir tane şarkı vardı hatta. Helikopter, helikopter.
Helikopter, <laughs> helikopter, helikopter diye bir şarkı vardı.
Hatırlıyor musun?
Unuttum yani.
Evet.
Helikoptere bir şey
Hı.
Bizim evet.
vardı.
Evet. Bizim helikopterimiz mi vardı?
Evet.
Allah Allah, maşallah.
Yoktu ki.
Bizim hiç ben hiç hatırlamıyorum öyle bir şey.
Ben de hiç hatırlamıyorum.
Hatırlayan var mı?
Evet.
Roblox'u bilen, arkadaşlar Roblox'u bilenler, Roblox'ta bir tane polis var. O polisin helikopteri var. Var tabii.
Hmm.
<laughs> Anne.
Ya, arkadaşlar yarın tablet günü oldu. Yarın tablet günü oldu.
Bugün tablet günüm.
Hı hı.
Biz hafta içi tablet, telefon, internet kullanmıyoruz. Çocuklar kesinlikle seyretmemesi gerekiyor. Çünkü ne yapıyoruz? Ödev, ders, okul dersleri, Kur'an-ı Kerim dersleriyle ilgileniyoruz.
Okula gidiyoruz biz.
<laughs>
Sen de mi gidiyorsun okula?
Evet kaldım.
Yo.
Buraya hangi renk yapacaksın geminin temelini?
Şöyle yapacağım.
Hı?
Biraz taşıdım arasında.
Biraz mı taşırdın?
Hadi hepsi sürpriz olsun. Geriye kalan hepsi sürpriz olsun. Değil mi? Bence öyle daha eğlenceli.
Ben yardım etmek için sormuştum aslında ama. Etmeyeyim mi yardım?
Tek başıma yapmak istiyorum. Ben tek başıma yapmak istiyorum.
Tamam.
Şimdi.
Peki. Bulutlar normalde beyaz olur. Ama biz maviye boyuyoruz.
Onlar da yanında.
Çünkü beyaz zaten.
<laughs> Çünkü gökyüzü beyaz burada terse dönüyor işler resimde.
Hı hı. <laughs> Ben güneş de yapacağım. Şöyle şey de yapacağım. Güzel oluyor ya.
<laughs> Bence de çok güzel gidiyor.
Bence de.
Batırıyorum, boyuyorum arkadaşlar.
Evet, çok güzel boyuyorsun ama yeşilini de yanlış yere yapmışsın. En altta olması gerekiyordu yeşil rengi.
Hayır.
Alışını biraz daha yapacağım.
Ne yapıyor ki? Ne yapıyor ki anlamadım.
Tamam o zaman. Şu an Filistin bayrağını boyuyor ama birazcık renklerini karıştırmış olabilir.
Evet, yani baya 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 karıştırdım.
Aslında yanlış oturdunuz. Elif Gül bu tarafta otursaydı biz onunkini beraber boyasaydık. Sen zaten tek başına boyayabiliyordun.
Yer değiştirebiliriz istersen.
Neyse zaten çok az kaldı.
Benim hiç aşk kalmadı.
Bir gemin kaldı artık. Elif Gül sana yardım edeyim mi boyamana?
Evet, daha bu kaldı. Bu kaldı. Daha bu kaldı.
Evet.
Tamam ben...
Tamam hadi bir yer değiştirip gelelim. Elif Gül şaka yaptım.
Arkadaşlar bu arada ben okuldayken bizim binamızda siyah kedi var bir tane. Kapkara. Ben
<laughs> Kapkara.
<laughs> okuldayken o evimize girmiş.
Evet eve girdi.
Kedi evimize gitti.
Elif Gül bir korktu. Karanlıktan geldi bir de binanın ışıkları yanmıyordu.
Ben görmedim.
Nasıl çığlık attı, kaçtı.
Kedi de derdi.
Evet kağıdını tut hadi boyamana devam et sen Elif Gül, ben de buradan sana yardım edeyim.
Arkadaşlar bu arada ben okulda olduğum için hiçbir şey görmedim.
Sen oraya boya.
Hiçbir şeyden haberim yok.
Ben oraya boyayayım. Sen oraya boya.
Elif Gül söyle sonra annem devam ettirdi söylemeye.
Oraya boya.
Öyle değil.
O zaman böyle çevirelim. Sen burayı boya, ben de. Elif Gül benim burayı boyamamı istedi.
Ben şu an güneşimi yapıyorum. Güneş yapacağım dedim size.
Hadi tut kağıdı. Ben tutamıyorum çünkü.
Nedir?
Oh.
Sahra resmine güneş de mi ekledin?
Evet.
Evet. Yardım gemileri bir güneş gibi parlıyor adeta Gazze'ye doğru inşallah. Tut buradan. Heh, boya.
Gazze bizim ne tarafımızda? O taraf, o taraf, o taraf, o taraf.
Galiba
Yeşil nerede?
Ay şey buldum. <laughs>
tam bilmiyorum anneciğim ya. Yanlış bilgi vermeyeyim şimdi sana.
He. Son şöyle gri renk alayım.
Sıkı tut.
Gri renk dedim, siyah.
Gazze'deki çocuklar için dua ediyor musun Sahra? Neden?
Anlatmıyorum.
Yani konuştuğum için aklım başka bir yerlerde.
Hayır hayır, genel olarak hani akşam yatarken falan böyle televizyonda görünce haberlerde o zaman.
Arkadaşlar yarın benim şey olmuştu.
Tutmuyorum ve ediyorum.
Ne olmuş? Ama onlara dua edelim, tamam mı? Allah onların ferahçısı olsun, yardımcısı olsun. Zaferle müjdelensinler.
Geminin bu tarafını siyah renk yap. Yani gri renk yap. Siyah da olabilir. <gasps> Biraz bastırıyorum, biraz bastırmıyorum.
Hadi tut ucunu kağıdını.
Ben de başladım.
Arkadaşlar benim çok güzel gitmiyor mu ya?
Evet, çok güzel gidiyor.
Elif'in gibi birazcık karışık ama güzel.
Ben şimdi onu güzelleştireceğim eğer kağıdını tutabilirse. Elif Gül, bizim bayrağımız kırmızı renk ama neden farklı renge boyuyorsun? Bari bizim bayrağımızı güzel renge boya.
Çünkü onu seviyor.
Ama bizim bayrağımızın rengini bozmaman gerekiyor balım.
Neyse bu tam tersi olması gerekmiyor muydu?
Açmadım.
Evet, orayı yanlış boyadı. Bari bizim bayrağımızı düzgün boyasın dedim. Onu da mavi koymuş, yeşil koymuş.
Ay!
Rengarenk yapmış bizim bayrağımızı.
Aynen öyle.
Benim bu kuşum bitti, bu kuşumu yapacağım sonra bir de. Şimdi karpuz da, buraya karpuz yapmışlar.
Şimdi hangisindesin Sahra? Karpuzda mısın? Anlamadım.
Evet, karpuzluyum, karpuz boyayacağım. Kırmızı verebilir misiniz şurada?
Buyurun efendim.
Hemen hızlıca boyuyoruz. Hızlı hızlı. Çekirdeklerini acaba siyah renge boyayayım mı? Hani çekirdeklerini siyah
Tabii ki.
Baba biraz sesini kız.
renge boyayayım mı? Tamam.
Elif Gül, hislerime tercüman oluyorsun adeta.
Evet kanka.
<laughs> Evet kanka.
<laughs>
<laughs>
Sürekli arkadaşlar bizim anneannemize kardeş ne yapıyorsun kardeş diyor.
Dayısına peki?
Değil da diyor.
Bak diyorum.
Hadi boyamaya devam et ve güzel konuşuyorsun Elif Gül.
Başım.
Anlaştık mı? Elif Gül, anlaştık mı?
<laughs>
<laughs> Çok komik yaptım. Komik oldu.
Ay ben şu an 2 çekirdek boyadım. Üçüncü çekirdeği de boyarım herhalde. Hani bütün çekirdekleri boyayacağım.
Kuşumu bayayım şimdi.
Şu an 3 çekirdek boyadım.
Sorun
Bak anne. 3 çekirdek boyadım şu anda.
Hı.
Sonra 4 çekirdek de boyayacağım.
Çok güzel devam ediyorsun Sahracığım.
ayırdım.
Bu arada arkadaşlar siz de yazın güzel oluyor mu boyamalarımız diye. Yani yorumlara yazın boyamalarımız güzel oluyor mu olmuyor mu? Sizin de yorumlarınızı görelim.
Aslında kollarına da kızların mavi kurdele takacaktım.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Böyle bir çağrı gelmişti. Ne yapmayı unutmasınlar?
Şimdi videolarımızı unutmayın.
Yorum atmayı mı unutmasınlar?
Evet.
Tamam. Unutmayın bak, Elif Gül sizden yorum bekliyor.
Evet.
Arkadaşlar biz boyama yaparken siz de kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın bu arada. Değil mi anne?
Evet.
Yani biz burada sizin için ne kadar emek veriyoruz. Siz de abone olun yani.
Evet kanka.
Yani doğru söylüyorsun kızım. Doğru söylüyorsun prensesim.
Evet kanka. Şu bak.
Aşağıda yani böyle şey abone ol kutu şey var butonu.
Arkadaşlar havadan
Basabilirsiniz kolayca yani.
Evet, videonun en altına sağ köşeye renkli olarak ekleyeceğim.
şu an şey oluyor.
Oraya bastığınız zaman abone ol yazısı çıkacak. Oradan direkt abone olabilirsiniz.
Yapabilirsiniz. Hemencik. Şimdi kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 çekirdek yapmışım. Şimdi 7 olacak. Hızlı bir şekilde boyuyoruz. Çekirdeklerimi de sonra siyaha boyayacağım. Ama bayağı taşırdım çekirdeklerin içine he.
Gerçekten mi?
Bak.
Aa, neyse yapacak bir şey yok. Üstünü pastel boyayla boyarsın, kapanır.
Evet.
Ben de burayı yanlışlıkla şey